Size bitkileri seçmek için basit, adım adım bir rehber sunacağım. Yetiştirmek, hasat etmek, saklamak, kullanmak. Böylece topraktan bardağa kadar kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Öncelikle kalite doğru bitkiyle başlar. Sadece yaygın adını değil, tam türünü ve çeşidini bilin. Papatya sadece papatya değildir. Alman papatyası. Roma papatyası. Tohumları veya fideleri güvenilir kaynaklardan seçin. Sertifikalı organik veya en azından işlenmemiş, hastalıksız stok arayın. Toprak ve yer önemlidir. Kompost açısından zengin toprak tercih edin. İyi drenajlı topraklar kullanın. Nötrden hafif asidik pH tercih edilir. Güneş ışığı anahtardır. Çoğu aromatik ot altı sekiz saat güneş ister. Nane gibi gölge sevenler daha azına razı olur. Bitkileri aralarında hava akışı olacak olacak şekilde aralıklı dikin. Sıkışık otlar aromasını kaybeder ve küfü davet eder. Daha akıllıca sulayın, daha fazla değil. Derin, seyrek sulama güçlü kökler oluşturur ve daha iyi esansiyel yağlar sağlar. Sabah sulaması hastalığı azaltır. Yüksek azotlu gübrelerden kaçının. Bunun yerine olgun kompost kullanın. Solucan gübresi iyi bir alternatiftir. Dengeli bir organik yemle de besleyin. Yetiştirme sırasında kalite kontrolleri. Renk, yapraklar soluk veya lekeli değil, canlı olmalı. Aroma, bir yaprağı ovalayın, güçlü koku, güçlü aktif maddeler demektir. Zararlılar veya hastalıklar, erken tespit edin, etkilenen kısımları çıkarın. Hasat zamanlaması her şeydir. Yapraklar, çiçeklenmeden hemen önce, sabah çiğ kuruduktan sonra toplayın. Çiçekler, açtıklarında hasat edin, çok yaşlıysa solarlar. Tohumlar, bitki üzerinde kuru ve kahverengi olduğunda yeşil değilken. Kökler, enerjinin kökte olduğu geç sonbahar veya erken ilkbaharda kazın. Temiz, keskin makas kullanın. Asla çekmeyin. Nefes alabilen sepetlere veya kağıt torbalara toplayın. Güneşte plastik kullanmayın. Şimdi kurutma. Karanlık, sıcak, havalandırılmış bir yerde tek bir tabaka halinde yayın. Eğer kurutucunuz varsa otuz beş kırk altı beş yüz beş derece sıcaklıkta.
Yapraklar kırılana kadar kurutun. Çiçekler çıtır olana kadar kurutun. Kökler temiz bir şekilde kırılana kadar kurutun. Eğer bükülüyor ve kırılmıyorsa hazır değildir. Aromaların karışmasını önlemek için farklı türleri ayrı tutun. Depolama basittir. Hava geçirmez, etiketli kavanozlar. Serin, karanlık bir dolap, ocağın üzerinde ısı yok. Bütün yaprakları ve kökleri sağlam tutun. Sadece kullanmadan önce öğütün. Aylık olarak nem veya küf kontrolü yapın. Eğer küflü kokuyorsa atın. Raf ömrü, yapraklar ve çiçekler altı on iki ay. Tohumlar bir iki yıl. Kökler ve kabuklar iki üç yıl doğru saklanırsa. Bitkilerinizi kullanma, küçük başlayın. Çaylar, infüzyonlar, bir fincan için bir iki çay kaşığı kuru ot. Yapraklar ve çiçekler için beş on dakika, kökler için sıcak suda on beş otuz dakika demlendirin. Mutfak, narin otlar için yemeğin sonuna ekleyin. Odunsu otlar, biberiye gibi, pişirmenin başında ekleyin.